Cumartesiden sonra, pazartesiden önce içim kıpır kıpır olur seni görünce. En sıkıcı yol bildiğin yoldur. Biz aksi istikamete doğru ilerleyelim. U dönüşü navigasyonumuzda yoktur. Hadi gel hayatına yeni bir emoji ekle. Keyfini sür. Başlıyor Aksimetre. Aksimetre'den herkese merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Sevgili Yeliz bizimle birlikte. Sizi ağırladığım için çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için de ben mutluyum. Teşekkür ederim.
Ben de hem size hem de çok sevgili Özgür Aras'a teşekkür etmek istiyorum. Sizinle bizi buluşturduğu için ve beni vur.
Beni vur.
Beni vur, bizi vurdu.
<laughs>
Bizi vurdu, kırdı, geçirdi. Siz ne yaptınız böyle?
Vallahi beni de yıllardır Ahmet'in okumasıyla vuruyordu yani. Onun için bir gün bu şarkıyı okuyacağım, bir gün bu şarkıyı okuyacağım diye diye sonunda hayallerim gerçek oldu.
45. sanat yılınıza özel seslendirdiniz değil mi?
Evet, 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 evet.
Siyah beyaz bir klip.
Ben istedim siyah beyaz, evet çok istedim siyah beyaz.
Ancak bu kadar renkli olabilirdi ama duygusu çok güzel.
Fazla da öne çıksın istemedim. Çok böyle kıyafetti, yanımda bir erkekti veyahut işte bir konu falan hiç. Çünkü şarkı o kadar büyük bir şarkı ki şarkı ön planda olsun istedim ama bu görüntüler muhteşem çok.
Evet. İstanbul görüntüsü muhteşem.
Hele orada uçan martı muhteşem.
Şimdi o kadar herkesin aslında sahip çıktığı ve hayatında yer bulan bir şarkı ki şimdi böyle bir şarkıyı tekrardan yorumlamak çok büyük bir risk ve çok büyük bir cesaret. Anca sizin gibi bir muhteşem bir ses ve duygu bunu gerçekleştirebilirdi.
Aslında ben de çok heyecanlandım çünkü bir Ahmet Kaya şarkısı seslendirmek zaten bir risk yani. Çünkü onun kendine has sesi ve tavrı ve yorumuyla.
Bir yorumu var.
Ama dedim ki ben bunu okuyacağım ve buna karar verdiğim anda hani nasıl okuyabilirim diye bayağı çalıştım evde tabii.
Şarkıyla buluşmanız nasıl oldu?
Ben bunu biliyordum zaten.
Fikir? <laughs>
Yani ama sahneden falan söylemiyordum.
Yeniden yorumlama fikri.
Hani birinin aklına gelir de okur diye ödüm kopuyordu işin açıkçası.
Çok hoşsunuz.
Ben çok da inşallah bunu yapmazlar, inşallah biri bunu okumaz, inşallah biri bunu okumaz diye diye. Yani 4 senedir falan aklımda bu şarkı benim.
İyi ki biri bunu okumamış.
<laughs> Ay vallahi biraz öyle yani, ben de diyorum iyi ki ben okumuşum diye.
İyi ki siz okumuşsunuz.
Çünkü çok yaşadım okurken. Çok canım acıya acıya okudum.
Şarkı zaten çok, hani hepimizin çok sevdiği bir şarkıydı.
Sözler de Yusuf Hayaloğlu muhteşem yazmış.
Evet, muhteşemdi.
Yani zaten o ikili Ahmet Kaya ve Yusuf Hayaloğlu ikilisinin şarkıları tartışmaya açık bile değil.
Oğlu bu kadar güzel yorumlanabilirdi tekrardan.
Ahmet de duysaydı çok beğenirdi eminim ki.
Eminim hissediyordur ve çok mutlu oluyordur.
Çünkü ailesi çok beğendi.
Ve zaten kendi tabii ki fikrim, anca siz bu kadar bu şarkıyı tekrardan bu kadar güzel yorumlayabilirdiniz.
Ay teşekkür ederim. Ben de çok beğendim. Yani kendimi dinlerken ağladım.
Ben sizi defalarca kez canlı sahnede dinleme şansı yakalamış biri olarak
Dinledi, geldiniz mi? Aa ne güzel. Sahnede başka biriyim çünkü. <laughs>
muhteşemsiniz. Ben sizin sahnenize doyamam, bayılırım.
Ben sahne çok seviyorum.
Çok çok.
Kendim de çok eğlendiğim için. Yani sahne bittiği zaman ben böyle başka biri oluyorum. Evime gidiyorum ama sahne bambaşka tabii.
Canlı performans bambaşka bir şey. Seyirciyle kurduğunuz o diyalog.
Çok özledik, sahnelerimizi açın.
Bu şarkıyı sizden böyle canlı dinleyip efkarlanmayı çok <laughs> istiyorum.
Sahnede değil mi?
Evet.
Ben de sahnede çok söylemeyi istiyorum.
Kim bilir yani siz bunu canlı canlı tabii çok yani sürekli bir daha bir daha o sahnede bu bir kere kalmaz bu şarkı.
Tabii daha farklı olur.
Siz canlı söylediğiniz zaman kesmez bizi.
Evet kalma. Bir iki üç kere okurum herhalde.
O kadar güzel.
<laughs>
Dinledim ilk dedim ki
İnşallah açılsın da sahneler okuyalım.
okuyalım biz de doya doya dinleyelim.
Değil mi?
Hayatınız bir film olsaydı bu filmin türü ne olurdu?
Aşk tabii ki.
Ve sizi kimin oynamasını isterdiniz?
Kendim.
Oo!
<laughs>
<laughs>
Tabii ki her yaşımı şimdi kendim oynayabilir miyim? Olamaz da. Ama onu hiç düşünmedim gerçekten kim oynar diye ama hayatımı film yapmayı çok düşünen oldu.
Müzikal bir film.
Yani çünkü hayatım benim çok renkli demeyeyim de hem siyah beyaz hem renkli.
Çok.
<laughs> O açıdan hayatım film de olur, dizi de olur yani.
Kitap da olur. Hepsi olur diyorsunuz.
Kitap da olur. Kitap çok yazmamı istiyorlar zaten hayatımı.
Ne kadar güzel okuruz. Var mı öyle bir plan proje? Belki Özgür Aras acaba hani buna da bir
Oturup yok Özgür kendi kitaplarını yazıyor. <laughs> Valla oturup yazsam çok da güzel yazı yazmayı da çok severim. Yazmayı çok severim. Yazsam fena olmaz. Belki bir an işte diyorum ya, planım programım yok. Bir anda başlayıveririm yani. Onun hiç belli olur, hiç belli olmaz.
bize her an bir sürpriz gelebilir yani.
Yani otururum bir akşam, genelde geceleri gelir böyle şeyler zaten bize. Hani bir anda yazmaya başlayıveririm yani. Hiç belli olmaz.
Umarım bir anda böyle hiç beklemediğimiz bir anda böyle bir sürpriz yaparsınız bize. Zevkle okuruz.
Valla işte o biraz şey, Hatırlamak lazım. Tabii çok anı var. Hem çok güzel anılar var, çok komik anılar var. Bir sürü sanatçı arkadaşlarımla. Onları falan hep, ah benim martım uçuyor.
Nasıl güzel bir görüntü o.
Çok bayılıyorum o martıya.
Nasıl güzel bir görüntü bu İstanbul silüeti.
Evet. Evet.
Sizin güzelliğinize bakar mısınız burada? Ekranın içine giresi geliyor insanlar izlerken.
Ay ya, teşekkür ederim.
<laughs> Yani bu şarkı bizim için çok güzel bir hediye oldu.
Ay yaşasın.
Sesinize, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz bu şarkı için, hem programımıza geldiğiniz için, taçlandırdığınız programımızı.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Sizin gibi tatlı bir hanımefendi tanıdığım için çok mutluyum.
Çok sağ olun. Ay çok mutlu oldum sizden bunları duyduğum için.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Aksimetre'de bugün çok kıymetli bir sanatçıyı ağırladık. Sevgili Yeliz bizimleydi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.